Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda sizlerden gelen soruları yanıtlamaya devam ediyorum. Çünkü ikinci ek yerleştirmeyle yerleşen arkadaşlarımız bizler ne zaman okula gideceğiz? Vize sınavlarımız yaklaştı. Ne zaman sınav olacağız? Bu konular hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Öncelikli olarak aktif öğrenci konumunda olduğunuz takdirde üniversitenize başlayabilirsiniz. Kayıtlarımız yakın bir süreçte başlamıştı. Kaydınız onaylandı. Pazartesi günü okula giderek başlayabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Zaten okula ne kadar erken giderseniz sizin için o kadar iyi olacaktır ya da derslere katılmanız anlamında fayda sağlayacaktır. Çünkü biliyorsunuz ki vize sınavları yaklaşmakta. Vize sınavı ne demektir? Vize sınavı birinci sınav olarak adlandırabiliriz. Finalleri ise ikinci sınav olarak adlandırabiliriz. Bütünleme ise vize ve finalden geçemediğiniz derslerden tekrardan sınava girmenizi ifade etmektedir arkadaşlar. Bu terimlerle alakalı problem yaşıyorsanız yorumlar kısmında belirtin ve hangi terimlerde problem yaşıyorsanız ben konularla ilgili videoları kanalımıza yüklerim. Çünkü amacımız eğitim alanında sizlere fayda sağlamaktır. Ve gelelim en önemli konuya, vize sınavları. Vize, vize sınavları ne zaman gerçekleştirilecek? Bu konu hakkında bilgi verelim. Arkadaşlar, akademik takviminiz belirleyici olacaktır. Çünkü yakın bir süreçte vize sınavları başlıyor. Kiminin akademik takvimine baktığım zaman iki hafta sonra başlayacak. Kiminin üç hafta, kiminin dört hafta sonra vize sınavları başlamaktadır. Sizlerin yapması gereken şey, ikinci ek yerleştirmeyle yerleştiyseniz notlarınızı toparlamak olacaktır arkadaşlar. Hocalarımız genelde kırtasiyelere ya da üniversitenin içerisinde bulunan kırtasiyelere notlar bırakmaktadır. Bu notları temin etmek olacaktır. Üniversiteye gittiğiniz zaman arkadaşlarınızdan süreç hakkında bilgi alabilirsiniz. Kitaplarınızı ya da notlarınızı nereden temin edebileceğiniz hakkında sorarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu noktada kesinlikle çekinmeyin arkadaşlar. Ben ikinci ek yerleştirmeyle yerleştim. Kimse bana yardımcı olmaz. Herkes kendi yağında kavruluyor diye düşünmeyin. Sizler bir adım attığınız zaman inanın ki karşınıza iyi insanlar çıkacaktır. Sizlere yardımcı olmaya çalışacak olan arkadaşlarınız olacaktır. E, elbette ki sizlere yardımcı olmak istemeyen kişiler de karşınıza çıkacaktır. Bunlara hazırlıklı olmanız gerekiyor. Böyle durumlarla karşılaştığınız zaman da üzülmeyin arkadaşlar. Çünkü üniversite hayatı gerçekten farklı bir hayat. Her tarzdan, her türden insanla karşılaşabileceğiniz, her insanın size katkı sağlayacağı bir ortam içerisinde bulunmaktasınız. Bu, bu bilinçle hareket ederseniz sizler için faydalı olur arkadaşlar. Ders notlarınızı temin ettikten sonra vize sınavlarınıza çalışmaya başlayabilirsiniz. Bu süreçten sonra burs başvurularımız, kredi başvurularımız başlayacak. Şu anda hiçbir alanda burs ve kredi başvurusu başlamadı arkadaşlar. Ek yerleşmeyle yerleştim. Bursu kaçırdım mı? Kaçırmadınız. Hatta aktif olarak şu anda K Y K yurt başvuruları da var arkadaşlar. Bu konularla ilgili tüm duyuruları sizlerle paylaştım. Paylaşmaya da devam edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi sizler için Faydalı içerikler üretmeye çalışıyorum. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Çünkü gerçek anlamda doğru bilgiye ulaştırmayı sizlere hedefliyoruz. Sesimizi daha çok kitlelere duyurabilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Takıldığınız noktalarda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Süreç hepiniz için hayırlı ve uğurlu olsun. Çekinmeyin arkadaşlar. Herkes sizin gibi yeni başlıyormuş gibi düşünün. Çünkü sizler nasıl düşünürseniz hayatınızı o şekilde idame edersiniz. Diyerek videomu sonlandırıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.